Ayrılık her aşkın kaderi deme. Ben böyle bir kader istemedim ki. Boynunu büküp de kabullen deme. Deme düşmem ocağına. Geleceksin Ayağıma.
Alya.
Yüzün olmaz ki bakmaya, yaz bunu.
Alya.
Geçebilir miyim?
Düşmem ocağına, geleceksin ayağıma. Yüzün olmaz ki bakmaya, yaz bunu bir kenara. Yaz yaz bir kenara.
Fúmale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Fúmale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Que se preparen que lo que viene es pa' que le den.
Abi biz yengeyi doktor sanıyorduk, sen eminsin?
Lo que me gusta es que tú te dejas llevar.
İyi misin?
Sale a vacilar. Mi gata no para de janguear porque ella le gusta la gasolina.
Hep siz mi yakıp yakacaksınız?
Como le encanta.
Oğlumu göreceğim.
Cüretini sevsinler.
Benzer hileli kumara. Bu gece benim her yerde patron. Ne klişe severim ne de şablon. Beni kimseyle karıştırma. Rahatsız ettiysek pardon. Bu gece benim her yerde patron. Kafaları geç, kalbimde milyon. Beni sana benzetmeye kalkma.
Abi biz yengeyi doktor sanıyorduk, sen eminsin?
Rahatsız ettiysek pardon.
İyi misin?
Hep siz mi yakıp yakacaksınız?
Pardon.
Korkma benle yükselmekten, hiç yıkılmaz bu dağlar. Gören kalp tak tak atıyor, kafada şimşek çak çak çakıyor. Habire gördüm aşkların çoğunu, bizdeki herkese fark fark atıyor.
Sevmek fedakarlık gerektirir Kaya. Öyle diyorsun da neyi bekleyeyim ben? Nare gibi gidip başkasıyla evlenmesini mi bekleyeyim? Ben yapamam Şahin. Sendeki peygamber sabrı mıdır nedir bilmiyorum ama o şeyden bende yok. Katlanamam ben.
Ellerim titriyor. Of, bir ateş basıyor. Özlemek bu dokunmakla geçmiyor.